Evet çocuklar. Şimdi size korkunç bir hikaye anlatacağım. Tamam mı? Evet. Ay, korkmaya başladım sanki biraz. Bence de korkmanız gerek. <laughs> Anne. Şaka yaptık. Of, çok gıcıksınız ya. Ablaya gıcık denmez. Bir daha böyle şakalar yapmayın. Ama ben korkunç hikayeden korkmam. Hadi anlatın bakalım. Annem de evde yok. Bir tek biz varız. Biz de hikayeden sonra annemin yanına teyzemlere gideceğiz. Ama biz evde tek kalamayız ki. Ne yapabilirim? Her neyse, hikayemize geçelim. <laughs> Bir varmış, bir yokmuş. Korkmak yok ha. Mamadan evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir korkulu ev varmış. O eve kimse giremezmiş. Girmeye cesaretleri hiç yokmuş. Sonra bir gün hayaletli ev olduğunu anlamışlar. Abla, şu an simlerim diken diken oldu. Tüylerim acıma. Evet, devam edelim. O hayaletli evde bir teyze yaşarmış. Ve bu teyze de işte o zaten o teyze de çok korkarmış. O evde yaşamazmış bile. Her gün başka bir yerde kalırmış. Sonra o hayalet tüm insanları yiyeceğini söylemiş. Bizi de mi yiyecekmiş? Sanırım evet. Ve o hayaleti içinde bir insan varmış. Ben dedim hayalet diye bir şey yok diye. Sonra o hayaletin içindeki insanı hapise atmışlar. İyi etmişler, iyi iyi. <laughs> İnandınız mı hayalet diye bir şey olduğuna? Tabii ki evet. <laughs> <laughs> Çok komiksiniz ya. Nasıl da korktular değil mi? Evet, çok korktular. Her neyse hadi şimdi yatalım. Annem ne zaman gelecek? Ya yarın annemi göreceğiz. Merak etme. Peki o zaman. Abla ben bugün seninle yatabilir miyim? Of, korkundan benimle yatmak istiyorsun bile. Peki yatarsın benimle birlikte. Çok teşekkür ederim. Hadi artık yatalım. Ben de ablamla yatacağım. Of iyi ya. Korkundan değil. Korkundan mı? Benimle yatmak istiyorsun. Hiç benimle yatmaz. Biraz öyle. Neyse hadi odamıza gidelim. Ya beni bekle. Arkamdan gel. Çocuklar uyanmadan çıkmamız gerek. Sessiz ol bakalım. Tamam, dalmışlar bile. Gel. Hadi sessizce gel de film izleyelim. Tamam, geliyorum. Kumandayı alalım. Hop. Hadi başka bir kanal açalım. Oo, işte benim minişim. Vay. <laughs> Bitti. Çocuklar da şimdi uyanır zaten. Şunu yerine koyalım da gel de bakalım hemen. Ya da onlar kendileri gelir. Tamam. Ablamların yanına gidelim hadi. Tamam. Ay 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 ay. Ay oyuncağım burada kalmış, git bakayım. Abla. <laughs> Bugün nesi vardı değil mi? Evet. Hadi onu açalım. <laughs> Evet anne, karnım şu an çok aç. Gerçekten mi kızım? Evet. Saat şu an 7:35. Biliyorum. O zaman benden neden yemek istiyorsun? <laughs> Çok komik. Evet. Annem geldi sanırım. Siz burada 2 gün kalıyordunuz değil mi? Evet. Tamam, kapıyı açayım o zaman ben. Anne geçsene içeri. Tamam kızım, geçeyim.
Geceniz nasıl geçti bakalım çocuklar? Çok güzel geçti teyze. İyi bakalım kuzularım. Ne yapayım şimdi size? Kahvaltı hazırlamamı ister misin? Olur gerçekten teyze. Tamam o zaman. Ben kahvaltıyı hazırlayayım. Siz de burada çizgi film izleyin. Ay. Ay bitti, başka kanal açalım. Şimdi ne yapsak acaba? Ne yapacağız? Kahvaltı edelim hadi. Kahvaltı olmuş mu? Olmuştur olmuştur. Hadi giyelim. Kumandayı yerine koyalım. Arkadaşlar kamera düştüğü için özür dilerim. Videoma abone olmayı, beğenmeyi ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu arada artık her gün video atacağım.